Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere biliyorsunuz ki Tomarmarket isminde, yani Tomarket Telegram botunu tanıtmıştım. YouTube kanalımızda var. Ee, otuz bir Ekim'de de lansmanı olacak demiştik. Yani listelenmesi olacak arkadaşlar. Ee, şu anda otuz bir Ekim'deyiz ve e, sizden istenen şeyleri ben söylemiştim. Telegram e, adınıza işte şu domates emojisini bırakmanız gerekiyor. Bronz seviyeye ulaşmanız gerekiyor ve Bitget Wallet'ınızı bağlamanız gerekiyordu. Ee, hemen şöyle de bir uyarı geçtim. Telegram kanalını neden takip etmeniz gerektiği hakkında da işte kısaca bir bilgi olsun. Cüzdan bağlamayan ve airdrop adımlarını yapmayan arkadaşlara beş saat gibi bir e, süre kaldığını duyurduk. Yani bu yüzden Telegram kanalımıza muhakkak ama muhakkak gelin. Çünkü arkadaşlar YouTube videosu olarak paylaştığım her videoya ayrı ayrı zaman bulup da video çekemiyorum. Tekrardan bir gelişme olduğunda Telegram kanalında paylaşıyorum. Lütfen bu yüzden Telegram kanalımıza, Telegram grubumuza gelin. Ee, hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Linke tıkladığımızda Toma Market'e bizi yönlendirecek. Şöyle tekrar tıklayalım. Ee, Toma Market'in linkini açalım. Bakın airdrop adımının adımını yapmanız gerekiyor. Bu airdrop adımını yapmadığınız takdirde sizler airdrop alamazsınız. Bakın şurada hemen bir ikon var. Şuradaki ikona tıklıyoruz. Ee, ve daha sonrasında airdrop kontrolünü yap diyoruz. Tamam diyoruz. Şurada daha fazla T G yol haritası var arkadaşlar. T G yol haritasında bakın domates aldıysanız, adınızın yanına domates emojisi eklediyseniz tik işareti almış olacaksınız. Bronz seviyeye ulaştıysanız tik işareti almış olacaksınız. Premium madalya zorunlu değil. Ee, premium madalya almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tomarket duyurusuna da katılıyorsunuz ve sonraki adım açıklanacak şeklinde bir ifadeleri var. Bakın bunu yapabilmeniz için de dediğim gibi süre var. Ee, şu anda arkadaşlar çok az bir şekilde bir süre kalmış durumda. Ee, hemen tekrardan uygulamayı açalım. otuz bir Ekim diye bakın gözlerde ifadeler var. Ee, buradaki görevleri muhakkak yapın. Şuradaki seviyeyi göstermiştik geçen videomuzda. Buradaki seviyenin ne kadar yüksek olması, e, yani en azından bronz seviyeye ulaşmanız gerekiyor. Hani gold olabilirsiniz, başka diğer seviyelerde olabilirsiniz. Önemli olan dördüncü seviyeyi aşmış olmanız gerekiyor. Görevleri yapın. Görevler bölümü var. Bu görevler bölümünde muhakkak cüzdan bağlama işlemini kesinlikle yapmış olmanız gerekiyor. E, günlük kombolar var. Telegram grubumuzda paylaşılıyor. paylaşılıyor. E, bonuslar var. İşte kedi ve köpeklerle alakalı e, ufak bir şey, yani botu başlatmanız için bir görev verilmiş. Ben onu başlatmıştım. Şimdi öde, ödülümü de almış oldum.
Ee, kayan yıldızlar var. sıfır bir ton kullanarak günde on yıldız ve daha fazlasını kazanabilirsiniz. Tabii ki para harcayıp harcamamak sizin, ee, şeyiniz olsun arkadaşlar, kararınız olsun. Bitget cüzdan ile kolayca e, cüzdan oluştur şeklinde bir etkinlik var. Tabii ki Bitget Wallet e, Lite şeklinde bir cüzdan geldi. Telegram kanalında bunu paylaştım. Video olarak da paylaşacağım. E, bir milyon kişiyle sınırlı. Ne kadar çabuk elinizde tutarsanız o kadar iyi. Videoyu e, izlediğinizde yine iki bin adet tomato. E, diğer videoyu izlediğinizde ve zaman sınırlı görevler var. iki bin beş yüz vesaire şeklinde standart görevleri zaten yapmıştık. Arkadaş davetine tıklıyorsunuz. Bakın benim çok fazla e, tomatom yok. Çünkü çok fazla vakit harcayamadım. üç nokta seksen beş milyon civarında bir e, tomato e, şey domates var. Öyle söyleyeyim. E, dediğim gibi şu T G'ye tıklayıp kesinlikle arkadaşlar Tomarket ister airdrop bölümünden gidin. İsterseniz şuradaki hemen ana sayfadaki T G bölümüne tıklayarak e, buradaki adımları tik işareti alın. Premium madalya zorunlu değil. dört saat bir vaktiniz var. Hemen bu videoyu paylaşıyorum. Sizler de kesinlikle Tomarket'e katıldıysanız bu adımları yerine getirin ve airdrop'tan faydalanın arkadaşlar.